Uydu alıcısına anten kablosu nasıl bağlanır? Bu videoda bu konu hakkında konuşacağız. Evde uydu sistemlerini doğru bir şekilde kurmak için anten kablosu girişlerinin oldukça profesyonel bir şekilde yapılması gerekir. Çanak anten ayarı nasıl yapılır noktasında anten kablosunu bağlama işlemi önemli bir yerde durur. Duvarda bulunan anten giriş ve kablonun diğer ucunda bulunan vidalı fişlerden biri prize, diğeri ise televizyonda uygun yere bağlanır. Bir ucu anten jakı, diğer ucu uydu cihazına gelecek şekilde bağlanan bir kablo ile anten bağlama işi kolay bir şekilde sonuçlanır. İşlem bu kadar kolay ve basit. Vermiş olduğumuz talimatları uygulayarak sizler de uydu alıcısı ve anten kablosu bağlantısını kurabilirsiniz. Umarız bu video sizler için yararlı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.